Selamun Aleyküm arkadaşlar. Dersimiz Kur'an-ı Kerim ve bugün sizlerle alacağımız konu tecvid konularından met harfleri, uzatmalar ve metlerle ilgili olan bütün konuları sizlerle birlikte işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, konumuz ne dedik? Tecvid ve tecvid nedir? İlk önce bunu bilmemiz lazım. Tecvidin ne olduğunu, ne manaya geldiğini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Tecvid, Kur'an-ı Kerim'i doğru ve güzel okuma kurallarıdır. Kur'an-ı Kerim'i doğru ve güzel okuma kurallarına biz tecvid diyoruz arkadaşlar. Zaten bunun sözlükteki manası, tecvidin sözlükteki manası bir şeyi süslemek, güzelce yapmak, hoşça yapmak manasına gelir. İstilahi, yani bizim burada kullandığımız Kur'an ilmi için kullanacağımız manası da Kur'an'ı güzel ve doğru okumaya yarayan kurallardır. Böyle bir ilimdir tecvid ilmi. Ee, ve arkadaşlar başta da size paylaşmıştık. Kur'an-ı Kerim tecvidle okunması farzdır. Tecvidin üzerimize farz olduğunu her derste söylüyoruz. Yine söyleyelim. Ve rattilil Kur'ane tertila Müzzemmil suresinin dördüncü ayetinden anlamış oluyoruz. Ey Habibim, sen Kur'an-ı Kerim'i tane tane yavaş yavaş kurallarına uygun olarak oku diyerek ayeti kerime bunun bize farz olduğunu bildirmiştir arkadaşlar. Tecvid ilmi bize farzdır ve Kur'an-ı Kerim ancak tecvidle doğru okunur dedik. Tecvidsiz Kur'an okuyorum, ben düz Kur'an okuyorum diye bir mantık yoktur. Tecvidsiz e, okunan Kur'an varsa o zaman yanlış okunuyor demektir arkadaşlar. Şimdi bakalım birinci kuralımız tecvidi, birinci konusu metlerle ilgili olan tecvid kur- kuralıdır. Metlerle ilgili olan tecvid kuralı, yani burada met ne demek arkadaşlar? Uzatmak demek. Türkçe karşılığı uzatmak. Uzatmak ile ilgili olan tecvid kuralını alıyoruz. Bu uzatmak ile ilgili olan tecvid kurallarını biz ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bakın, birincisi met harfleri, ikincisi met sebebi oluyor. Met harflerine biz uzatma harfleri, met sebebine de uzatma sebebi diyoruz. Şimdi met uzatmak, harfler zaten harfler demektir. Bu uzatma harflerine girer. Met sebebi, met yani uzatma, sebep de zaten Türkçesi de sebep olarak çevriliyor. Uzatma sebebidir. Şimdi biz cüzde e, belirli kuralları alırken, hani cezim, şedde vesaire bu kuralları alırken, harfleri tanırken şöyle bir şey anlatmıştık. Uzatma kuralları diye bir konuya değinmiştik. Şimdi uzatma kurallarında ne yaptık? Vav, ya ve elif harflerini kullanmıştık. Önceki konulardan hatırlatma yapıyorum şu an. Vav, ya ve elifi kullandık. Ve demiştik ki vav hareketsiz olursa, hareketsiz ne demekti arkadaşlar? Üstünü, esresi ve ötresi olmayan, yani bomboş olan harfe biz hareketsiz harf diyorduk. Hareketsiz olan vav Önceki harf eğer ötre ise bir elif miktarı uzatır dedik. Y hareketsizse, yani üzerinde altında hiçbir hareke yoksa o zaman Y harfi bir öncekine bakılır. Bir önceki harfte esre görüyorsak Y uzatma harfidir demek demiştik. Elif harfi hareketsiz olup önceki harf de üstün olursa elif de uzatabilir diye bir kural anlatmıştık arkadaşlar üstünde dura dura. Şimdi bakın o bilgilerimizi gün yüzüne çıkarma vakti. Met harfleri dediğimiz uzatma harfleri üç tanedir. Vav olur, Y olur ve elif olur dedik. Aynı kuralda burada geçerli. Bunlar hareketsiz olduğu zaman arkadaşlar, hareketsiz olup vav'dan önceki ötre, y'den önceki esre, elif'ten önceki harf de üstün olursa o zaman bunlar bir elif miktarı uzatır arkadaşlar. Hareketsiz olup, hatta uzun yazalım hatırlatmak babından, vav'dan önceki harf ötre olursa, y'den önceki harf esre olursa, elif'ten önceki harf üstün olursa, üstün olursa bunlar bir elif, şu önemli, bir elif uzatır. Şimdi arkadaşlar bunlara da met harfleri deriz. Met harfleri. Met harfleri hareketsiz olup vav'dan önceki harf ötre. Ötre buydu. Y'den önceki harf esre. Esre harfin altına çizilen çizgiydi. Elif'ten önceki harf de üstün olursa üstünde harfin üstüne çizilen çizgiydi. Şöyle koyuyoruz. Eğer böyle olursa bir elif miktarı uzatılır dedik. Bunlara biz met harfleri diyoruz. Bir de met sebebi var. Bu met sebebi de kendi arasında ayrılıyor arkadaşlar. İkiye ayrılır. Bir tanesi hemze olur. Diğeri sükun olur. Hemze ve sükun olarak ikiye ayrılır. Met sebebi ikiye ayrılır. Uzatma sebebi. Hemze olur, sükun olur. Met sebebi dediğimiz arkadaşlar bir eliften fazla uzatmaya sebep olan şeydir.
Sebep olan şey kaç taneymiş? İki tane. Hemze olabilir, sükün olabilir. Hemze dediğimiz şey arkadaşlar kendi arasında tekrar ikiye ayrılıyor. Topak hemze olur arkadaşlar. Topak hemze, uzun hemze olur. Şimdi hemze dediğimiz şey nedir? Harekesi olan elife hemze deriz arkadaşlar. Harekesi olan elif bizim neyimiz oluyor? Hemzemiz oluyor. Şöyle bakın. Mesela şunu da şöyle yapalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu hareketsiz olduğu zaman bunun ismine biz elif diyoruz. Ama üzerine herhangi bir hareke hiç fark etmiyor. Şöyle yapabilirim. Buna üstün koyarım, buna esre, buna ötre. Üstün, esre, ötre harekelerini koyduğumuz zaman bunlar hemze olur arkadaşlar. Bakın. Bunların harekeleri varsa bunların ismi neymiş? Hemze. Hemzeyi Hamza ile karıştırmayın. Hemze dediğimiz şey harekesi olan e, elif harfleridir. Hemze dediğimiz. Peki şu nedir? Bunun ismi eliftir. Harekesi yok değil mi? Bu nedir? Bunun ismi de eliftir. Çünkü hiçbir harekesi yoktur arkadaşlar. Şimdi buna topak hemze diyeceğiz. Şu topak hemze olacak. Çünkü küçük gördüğünüz gibi topak hemze. Buna da uzun hemze diyeceğiz arkadaşlar. Yani topak hemzeden kastım üstün esre ötreli olan küçük topak hemzedir. Uzun hemze dediğimde şuradaki üstün, esre ve ötreli gelen uzun çizgidir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Hemze dediğimiz şey elifin üzerine hareke koyduğumuzda hemzeye dönüşür. Hemze iki kısımdır. Topak hemze olur, uzun hemze olur. Topak hemze dediğimiz şu şekilde gösterilir. Uzun hemze dediğimizin şekli de budur arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Sükunu da arkadaşlar kendi arasında ayıracağız. Sükun da kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Arizi sükun, lazimi sükun diyoruz. Arizi sükun dediğimiz arkadaşlar, Türkçesini yazalım. Sonradan konan cezim. Lazimi sükun kendisinden Var olan cezimdir. Zaten sükun cezim demektir arkadaşlar. Harfin sakinliğini ifade eder. Sükun neymiş? Harfin sakin, sakinden kastım cezimli ya da hareketsiz. Hareketsiz olması sükun demektir arkadaşlar. Harfin cezimli ya da hareketsiz bulunduğunda ismi sükun olur. Bu da iki kısma ayrılır. Ya arızi sükun olur kelimenin içerisinde yahut lazimi sükun olur. Arızi sükun arız arızadan gelir arkadaşlar. Arıza sonradan meydana gelen olaylara denir. Buradaki arız da arızi sükundan kastım sonradan olan cezim manasına geliyor. Sonradan konulan cezim. Lazimi sükundan kastım da kendisinde var olan cezim demektir. Bakın bu bilgiler şu an sizin e, ilk etapta öğrenmeniz gereken bilgilerdir. Sonra bunlarla ilgili met kurallarına geçeceğiz arkadaşlar. Şu an bunu bilmemiz lazım. Metlerle ilgili tecvid kuralları, metleri ikiye ayrıldık, ayırdık. Met harfleri oldu, met sebebi oldu. Met harfleri dediğimiz bir elif miktarı uzatmaya yarayan şeylerdir. Üç tane harftir. Vav olur, ye olur, elif olur. Bunlar hareketsiz olup önceki harflerdeki kurallar eğer mevcutsa bir elif miktarı uzatır. O kurallar neydi? Önceki derslerde de anlattığımız şu kurallardı. Eğer bunlar mevcutsa sadece bir elif miktarı uzatabilir arkadaşlar. Ama met sebebi bir eliften fazla uzatmaya sebep olan şeydir. Bu da kendi arasında ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Hemze olabilir, sükun olabilir. Hemze kendi arasında ikiye ayrılır. Hemze dediğimiz şey harekesi olan eliftir. Topak hemze olur, küçük, buna kırık hemze de diyebilirsiniz, topak hemze de diyebilirsiniz, küçük olduğu için. Diğeri de uzun hemze olabilir. Topak hemze dediğimiz şu şekildir ve üzerinde harekesi olması şarttır. Uzun hemze dediğimizde arkadaşlar bu şekildedir ve bunların harekesinin olması da şarttır. Devam ediyoruz. İkincisi sükundur. Sükun dediğimiz harfin sakin yani cezimli olarak bulunması demektir.